Yaşam stilimiz derken hemen şuna geleyim, uykusuzluk. Ya da e, sadece uykusuzluk değil, uykuyu yeterli alamamak, düzenli uyuyamamak.
Tamam.
Sağlığımızı e, nasıl etkiliyor?
Efendim şöyle söyleyeyim, bir kere bazı fizyolojik olaylar var. Örneğin yani bir gelişme çağındaki bir çocuğun ya da yaşlı bir insanın çok fazla uyuması e, onun elinde olan bir şey değil. Çünkü doğa böyle istiyor. Yaş ilerledikçe daha fazla uyuyoruz. Gelişme çağında daha fazla uyuyoruz. Çünkü bizi büyütecek, organlarımızı geliştirecek hormonların çoğu biz uykudayken devrede. Ama e, genel olarak e, erişkin çağdaki bir insandan bahsedersek e, kişiye özel olmalı. Yani her erişkin ortalama yedi sekiz saat uyuyacak diye bir şey yok. Eğer ki uykuya dalmakta problem yaşamıyorsanız, uykunuz sık sık bölünmüyorsa, e, burundan nefes almakta zorluk çek- çekmiyorsanız, e, iyi bir ortamda, rahat bir ortamda uyuyorsanız, e, dinlenmiş bir şekilde e, kalkabiliyorsanız yaklaşık beş ya da altı saatlik bir uykuda kişi için yeterlidir. Dolayısıyla uykunun kalitesi ve süresi de kişiye özel olmalı.